Pastane vitrinlerini süsleyen enfes çilekli tartoletleri evde yapıyoruz. Yağ hariç tüm malzemeleri mutfak robotundan geçiriyoruz. Yağımızı da ekledikten sonra karışımın kum kıvamına gelmesini sağlıyoruz. Son turda bir yumurta ekledikten sonra hamurumuzu yoğuruyoruz. En az yarım saat dolapta dinlendiriyoruz. Hamur dinlenirken kremayı yapıyoruz. Malzemeleri orta ateşte pişiriyoruz. Kıvam alan kremaya yumurta sarısını temperleyerek ekliyoruz. Kremanın kıvamı iyice koyulaşınca ocağı kapatıyoruz. Diğer malzemeleri de ekliyoruz. Eriyene kadar karıştırıp soğuması için kenara alıyoruz. Dinlenen hamurun bir parçasını ince şekilde açıyoruz. Kesme kalıbı ya da bardakla yuvarlak parçalar çıkartıyoruz. Kalıba yerleştirip önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20 dakika pişiriyoruz. Sıkma torbasına aldığımız kremayı tartoletlerimize sıkıyoruz. Ardından çilekleri daha parlak görünmesi ve kararmaması için jöleye batırıp yerleştiriyoruz. Pastaneyi mutfağınıza getiren o nefis çilekli tartoletler hazır. Ağızda dağılan hamuru ve enfes kremasıyla farkını ilk lokmada hissettirecek. Afiyet olsun.